Merhabalar, Eforsuz Yaşam Koçluk Okulu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaşıyorsanız ismim Deniz Türkçü Kılıç. Yaklaşık 15 senedir profesyonel olarak başarı koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda bir sosyal antropoloğum. Kanalda çeşitli içeriklerle karşılaştınız mı? Bu karşılaştığınız ilk videomu bilmiyorum. Ancak kısaca kendimden bahsetmek istiyorum size. 42 yaşındayım. Minik bir bebeğim var. Yaklaşık 2 yaşında olmak üzere. 5 senedir evliyim. Normalde Tekirdağlıyım ve <laughs> günün sonunda şu anda da Tekirdağ'da yaşıyorum. Uzun seneler başka yerlerde yaşadıktan sonra. Ve 8 sene kadar yaklaşık Belçika'da yaşadım ve Belçika'da aslında sosyal antropoloji master yaparken çalışmalarım beni kadınlarla çalışmaya ve feminen çalışmalar yapmaya, sonrasında insanı daha derinden anlamaya, insanın psikolojisinden tutun da kendi kültürünü nasıl oluşturduğu, kendi yaşamını ne tarz değerler üzerine kurduğu, ne tarz düşünceler üzerine kurduğu, ruhunu nasıl açığa çıkardığına dair pek çok çalışma yaptıktan sonra Sydney Banks'le 2010 yılında karşılaşmamla aslında hayatım bir dönüm noktasına uğradı diyebilirim. Ve bu kanalda en çok Sydney Banks'in keşfettiği psikolojinin ana temel prensibi olan 3 prensip bilgisiyle ilgili videolar buluyor olacaksınız. Ancak bunun da ötesinde dediğim gibi benim vizyonum kadınlara ve çocuklara özellikle faydalı olmak ve eğer bir kadınsanız ve çeşitli hayalleriniz varsa, belirli bir vizyonunuz varsa, belirli istekleriniz varsa, ancak bunları gerçekleştirmek noktasında kendinizi küçük tutuyorsanız, kendinizi yalnız hissediyorsanız, dört duvar arasında sürekli düşünüyor ancak bir türlü harekete geçemiyorsanız ya da isteklerinizden bazıları özellikle sanki hayatınız tıkanmış gibi hissettiriyorsa ve bir türlü gerçekleşmiyorsa ve seneler olmasına rağmen, seneler geçmesine rağmen ne yaparsanız yapın istediğiniz şeye ulaşamıyorsanız, özellikle içinizdeki potansiyel, yaratıcılık, aşk, sevgi, işinize olan, her şey olan olabilir, yaşama arzusu artık böyle içinizi kemirmeye ya da yakmaya başladıysa ve siz hala oyalanıp harekete geçemiyorsanız bu kanalda buna dair çok fazla içerik bulabilirsiniz. Hem hayallerinizi gerçekleştirmek noktasında hem de vizyoner bir kadın olarak gerçekten bu dünyada büyük bir etki bırakarak ilerlemek noktasında gerçekten hayal ettiğiniz, vizyonladığınız, arzuladığınız o hayatı artık gerçekleştirmeye başlamak noktasında Kendi hayatınızdan ilhamlandığınız, kendi ideal hayat stilinizi yaratmaya başladığınız, ancak bunu yaparken de bir kadın olarak feminen bir şekilde, feminen gücünüzü kullanarak, yani maskülen bir iş yapış biçimi olmadan, gerçekten feminen bir business, bir iş modeli ya da hayat stili ya da kendi gücünüzü her anlamda, giyim anlamında, hayat stili anlamında, sağlık anlamında, duruş anlamında, her anlamda hayata yansıtmak istiyorsanız, işte bu video serisini özellikle sizin için hazırladım. Bu seride benim imza programım olan Eşsizliğini Kucaklamak konseptinden bahsedeceğiz. Aslında bunun konseptten ziyade hayatı yaşama biçiminiz olması gerektiğini çok geçmeden anlayacağınızı düşünüyorum bu seriyi dinledikten sonra. Bu seri yaklaşık 10 videodan oluşacak ve bu ilk videosu. Bunları ses kaydı olarak yapmak istedim. Daha çok size daha derinden hitap edeceğini düşünüyorum. Video çünkü biraz dikkat dağıtıcı olabiliyor bazen. O yüzden bu ses kayıtlarında bir program gibi de düşünebilirsiniz bunları. Hem kendi arzularınız yönünde harekete geçmeye başlayacaksınız, hem kendinizin eşsiz yeteneklerini keşfetmeye ve onlara bir şans vermeye başlayacaksınız. Hem de artık kendinizi desteklenmiş ve yavaş yavaş yalnız olmadığınızı fark etmenizi sağlayacak bir video serisi olacak bu seri. Çünkü bu yolda destek almadığınız sürece, kendinizi yalnız hissetmeye devam ettiğiniz sürece, kendinizi keşfetmediğiniz sürece, kendinizi açmadığınız sürece istediğiniz aksiyonları ya da vizyonları gerçekleştirebilmeniz pek mümkün değil. Her ne kadar çabayla, zorla ya da herhangi başka bir yolla isteklerinizi şimdiye kadar elde etmişsiniz gibi görünse bile, hatta bazen eforsuzca elde etmişsiniz gibi görünse bile, bu bahsettiğim konu gerçekten ruhunuzun hayat amacıyla alakalı. Gerçekten siz kimsiniz? Gerçekten o vizyon neden size verildi? Neden bu vizyona doğru yola çıkmalısınız? Ve neden bunu gerçekleştirmek hayatınızın amacı aslında ve size neden iyi gelecek? Bütün bunların cevaplarını bu seride bulacaksınız. İlk videomuzun konusu sevgi. Sevginin olayla ne alakası var <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. Sevginin olayla çok alakası var çünkü bizim yaratıcımız zaten koşulsuz sevgi. Yani Allah'ın kendisi zaten koşulsuz sevgi olduğu için aslında her şeyin özü sevgiden yaratılmış durumda. Ve sevgi, özellikle koşulsuz sevgi, yani gerçek sevgi doğal olarak hissettiren, eforsuz gelen, doğal olarak o yöne doğru çekildiğiniz, doğal olarak gün içinde o aksiyonları aldığınız, doğal olarak içinizden gelen şeyleri yapmaya başladığınız bir formdur aslında. Baktığınızda hayatınıza gerçekten sevdiğiniz şeyleri yaptığınızda zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Ya da herhangi bir sonuç beklentisi içerisinde olmazsınız. Ya da o şeyi gerektiği için yapmazsınız. Sadece sevdiğiniz için yaparsınız. Sadece içinizden geldiği için o şeyi, o dürtüyü takip edersiniz. Ve o yüzden hayatımızın doğal olarak eforsuz akışına girebilmesi ve içsel huzurumuzu zedelemeden, psikolojimizi de zedelemeden hayatımızı aslında idame ettirmek istiyorsak tutkumuz da bu şekilde açığa çıkıyor. Kendi ruhumuz da bu şekilde aslında kendini daha iyi hissediyor. Kendisi olduğu zaman, doğal olarak kendisi olduğu zaman, onu bir şeylere zorladığımız zaman değil de gerçekten sadece doğal akışında kendisi olduğu zaman ruhumuz da bu şekilde hareket ediyor ve bütün ruhların çok üst potansiyeli var. O yüzden her ruh büyük diyebiliriz. Bu her ruhun içerisinde feminen enerji de yaratıcı bir enerjiye sahip. Keza bu ses kaydını dinleyen bir erkekseniz de eğer, sizde de maskülen enerji daha yoğunlukta. O yüzden o yönde ilerlemelisiniz. Yani maskülenin gerekliliklerini aslında yerine getirmelisiniz. Bu da yine sizde doğal olarak akış olan şey neyse o yöne yönelmek olacaktır. Çünkü bazı erkeklerde de maskülen dengesizliği olabiliyor. Bazı kadınlarda da feminen dengesizliği ya da aktive edilmemiş feminenin bazı yönleri olabiliyor. O yüzden içinizde uyuyan potansiyele bakabilirsiniz. Bir anlamda o potansiyeli baskılamış olabilirsiniz. O potansiyel birisi tarafından baskılanmış olabilir. Çeşitli fikirlerinizle onu hala yerinde tutuyor ve baskılıyor olabilirsiniz. Her neyse tam olarak bunu bu süreçte keşfediyor olacaksınız aslında. Bugün sizden istediğim gün içerisinde yaptığınız eylemlere ve varoluş biçiminize bakmanız. Gün içerisinde hayatınızı gereklilikleri yerine getirerek mi yaşıyorsunuz yoksa sevdiğiniz şeyleri doğal olarak yaparak mı yaşıyorsunuz? Yani Yemek yapmam gerekiyor, o yüzden yemek yapıyorum gibi bir noktadan mı yaşıyorsunuz? Ya da temizlik yapmam gerekiyor, o yüzden temizlik yapıyorum. Yoksa size doğal olarak mı geliyor bu? Örneğin yemek yapmayı doğal olarak seviyorsunuz ve doğal olarak yemek yapıyorsunuz. Okey. Ya da ya yemek yemem lazım ama hiç de yapmak istemiyorum ama yapmam gerek. Eşim de gelecek zaten, ona da yemek yapmam gerek. O yüzden yemek yapayım tarzında bir noktadan mı mesela gidiyorsunuz? Ya da işinizle ilgili de olabilir bu. İşinize giderken ya aslında pek sevmiyorum, İş yerimi de sevmiyorum, muhiti de sevmiyorum, iş arkadaşlarımı da sevmiyorum, yaptığım işi de sevmiyorum ama gitmem gerek, para kazanmam gerek, şunu yapmam gerek şeklinde mi ilerliyorsunuz yoksa sevdiğiniz şeyleri yaparak mı ilerliyorsunuz? Sevdiğiniz için mi o işe gidiyorsunuz ya da yapıyorsunuz? Herhangi bir frekans farkı var mı diye bakın ikisinin arasında. Yani gerektiği için bir şey yapmak nasıl hissettiriyor? Sevdiğin için bir şey yapmak nasıl hissettiriyor? Gerektiği için bir şey yaptığında her zaman bir ajandan var. Her zaman bir sonuç beklentisi içerisindesin. Ama sevdiğin için bir şey yaptığında bir sonuç beklentisi içinde değilsin. O şeyi zaten sadece sevdiğin için yapıyorsun. Şöyle olsun, böyle olsun. Bu sevdiğim şeyi yapayım da böyle olayım. Sevdiğim şeyi şöyle yapayım da bu kadar takipçim olsun. Bu kadar para kazanayım. Ünlü olayım. Yok işte ev alayım, araba alayım, şuraya gideyim. Ali beni daha çok sevsin, Veli beni daha çok yüceltsin diye yapmadığınızı fark edin. Ve bugünkü ödev ya da challenge, meydan okuma <laughs> şu. Hayatınızda sevdiğiniz şeyleri yapmayı ve öyle bir varoluşa geçmeyi, bunun oranını çoğaltırken gerektiği için yaptığınız şeyleri azaltmak. Peki gereklilikleri ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Gereklilikleri delege edebilirsiniz. Yani birine devredebilirsiniz. Yapmayı tamamen bırakabilirsiniz ya da otome edebilirsiniz. Otomasyona bağlayabilirsiniz. Bu tip yollar tercih edebilirsiniz. Ya da gerektiği için yapmanız gereken bir şey bile varsa da orada da yine koşulsuz sevgiyi bulup bulamayacağınıza bakmalısınız. Örneğin yine yemek yapmak örneği üzerinden gidelim. Yemek yapmam gerekiyor. Pek içimden de gelmiyor ama acaba sevdiğim bir şey var mı şu anda? Atıyorum işte kuzu seviyorum. Kuzu yapmayı seviyorum. Kuzu yapayım ya da brokoli seviyorum. Brokolili farklı bir tarif mi baksam acaba gibi mesela. Böyle bir istek varsa ve doğuyorsa o yönde ilerleyebilirsiniz. Yani oraya zorla sevgi katın demiyorum. Zaten halihazırda böyle bir eğilim varsa onu takip edin diyorum aslında.
Hayatınızda sevdiğiniz şeyleri çoğaltıp içinizdeki sevgiyi, ruhunuza doğal gelen şeyleri arttırdığınızda ve ruhunuza doğal gelmeyen şeyleri azalttığınızda, gerekiyor diye düşünüp yaptıklarınızı azalttığınızda hayatınızın doğal olarak eforsuz bir akışa girdiğini gözlemleyeceksiniz. Ancak bana inanmayıp kendiniz test etmeniz, kendiniz görmeniz gerekiyor bunu. Çünkü bana inanmanız hiçbir şey değiştirmeyecek. Zaten ben de böyle bir şey asla istemem. Beni takip etmenizi istemem. Kendi ayak izlerinizi takip etmenizi isterim. O yüzden kendiniz test edin ve bakın bakalım bir gün süresince en azından yarınki ses kaydına kadar buna bir bakın. Bakalım hayatınız nasıl bir yönde ilerliyor ve sevdiğiniz şeyleri keşfetmeye başladığınızı göreceksiniz. Gerektiği için yaptığınız şeyleri aslında yapmasanız da olacağını göreceksiniz. <laughs> Hepsini inşallah en kısa sürede göreceğinizi düşünüyorum. Ancak bir test etmeniz gerekiyor. Bir sonraki ses kaydına kadar kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.